Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl kasılınır hayatta kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şey yokken. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Belki bilenler bilir. Şurada hemen oyna diyeyim. Özür dilerim, biraz kasıyor. Dünyam. Şuradan hemen dünyaya gireyim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Şimdi arkadaşlar ben bunda nasıl kasıldım? Evimi göstereceğim şimdi. Bayağı büyük. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, her yerde chestler falan. Ama sorunun cevabı nasıl böyle kasıldım arkadaşlar? Bunu bir kendime hile buldum. Dediğim gibi bilenler bilir arkadaşlar bunu. Arkadaşlar ilkten bir dakika şöyle kapatayım diyeceğim de doğru çekiyor. Sandıklarda hiçbir şey yok mu? Hemen arkadaşlar sandıklara bakıyorum. İçlerinde bir şey var mı diye. Bunu da koymamışım. Bunda da yok. Bunda da kum var. Tamam, şunları koyalım hemen. Şuna bakalım. Bunda da. O zaman altı iniyoruz. İnmiyor ya. Ha, şunu yapalım. Aslında merdivenim var benim. Niye buradan gideceğim? Şuradan şunu kıralım hemen. Bakalım burada var mı arkadaşlar? Bence burada. Ya buradan bir yere sokacağım ben. Yok, yukarı. Şuradan şunu sökeceğim. Bu arada iki yer arkadaşlar. Ondan dolayı iki tane sökeceğim. Birisi burası olsun. Birisi de burası. Ama düştü. Aa, yatakta zıplıyor. Yeni fark ettim. O canım gitti. Arkadaşlar ben bundan nasıl kasıldım? Tüm soruların cevabı aslında şu an bende. Hemen aha, akşam olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şunları tamamlayıp ilkten uyumam lazım. Çünkü gece oldu. Karanlıkta bir şey yapmayalım. En altayım bakayım. Ya oğlum direkt var, inanmıyorum mu? Al. Oradan işlemiyor mu? Tamam. Yok, bunu da uyuyacağım. Çabuk uyan. Şimdi arkadaşlar Şuradan hemen ne yapacaktım ben? Nasıl kasıldığını göstereceğim arkadaşlar. Ne kadar çok nasıl böyle oldum şimdi? Tüm soruların cevabı. Kendime gözcü kulesi, korumalar, yani demir adamlar falan yaptım. Arkadaşlar ilkten şimdi şuradan hemen böyle yapıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Bunu bilen çoğu kişi biliyordur aslında ama yine de ben koyayım bunu. Hemen hayatta kalmadan yaratıcı yapıyorsunuz. Şöyle çıkın. Sonra da böyle arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Mesela benim buralarda köyüm de var. Şimdi burada bir tane var. Diğer çaprazda da var arkadaşlar çölde. Böyle arkadaşlar kasılıyorsunuz. Sonra isterseniz gene hayatta kalmayı yapıp arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Mesela ben öyle yapıyordum arkadaşlar. Bu bilgi size faydalı olduysa kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Daha sonraki videomda görüşmek üzere. Bye.